Ve duyarlılık özellikle arkadaşlar savaş, kriz, sıkıntı gibi alanlarda yok olur. Çünkü insan kendi gerçeğiyle çok hızlı yaşamak, çok seri bir şey yapması gerektiği... ...hani lagalugaya boşluk kalmayan durumlarda duyarlılıkla falan uğraşmaz. Hayati durumlar, herkes kendi kötüsünü kurtarır. O yüzden Batı Avrupalılar her zaman daha duyarlı gözükür mesela Doğu kültürlerinde. Çünkü adam acıyı yaşayan değildir. Acıya şahit olandır sadece. Yani adam orada oturur, mesela kitabını okur, kapatır. Der ki ya der bu Doğu'daki savaşlar ne olacak? sen bir aşağıda bir kız kaçıran patlatsınlar da mahallede bakalım ne oluyor. Yani duyarlılık aslında bir nevi refah gerektiriyor. Hmm. Adam çünkü şey olmuş artık adam diyor ki yani ben diyor sanatla uğraşıyorum kendimle uğraşıyorum kişisel gelişimimle aynı zamanda dünyaya faydalı olmaya çalışıyorum tabiata dönüyorum vegan besleniyorum falan derken ne olacak diyor Güney Afrika'daki savaş. Sen Güney Afrika'ya sor ne oldu savaş diyorsun ne bileyim abi diyor her gün savaş var diyor. Yaşamaya çalışıyoruz diyor tamam mı? Orada çok Asil bir sahtekarlık var aslında genel olarak. Ama bunların bazıları gerçekten empatik insanlar onları saymıyorum.